Uzun zamandır Shaders gelmiyordu. Bakalım yeni karakterler, yani yeni bosslar falan ge- ekstra ekstra reklamda. Ha, tamam girmeyelim. Ee, hacı daha yeni download dedim ben ya. Oyuna güncelleme üzerine güncelleme yaptım. Bir dışta yaptım, bir iç, iç oyuna girerken yapıyorum şu anda ama hızlı oluyor bari. elli megabayt hızlı bari. Ee, köye gidince artık elli megabayt altı günde mi indiririz, ne yaparız, neyse. Onunla ilgili biraz çalışmalarım var ama şu anda açıklamayacağım. Her şey netleşsin. Şimdi Sensei Usta bizle bir konuşuyor. Bu arada ben dokunmadım. Kendi geçti galiba. Şimdi biz en son Agent'taydık. Chapter dört var. Ee, var derken yani Chapter dörtteyiz. bir, ikiyi bitirdik. üçü bitirdik. dörtteyiz. beş, altı. E, yeni boss nereye geldi bilmiyorum. Onu... Ha, burada bir şey var. Aa, Easy Duello. Default Epic. Hacı. Aha, Legendary. Kardeş bu oyunun yüzüne Türk şey İngilizce öğreneceğiz. Aa, antrenman mı ora? Agent bir. Hmm, trailer diyor. Ama bir dakika, şuralarda toplanacak bir şey var mı? Evet, kazara reklam izleye bastım. Ha, bir dakika, reklam izlenerek açılıyormuş onlar. Ben de normal açılıyor sanmıştım ama ya. Neyse, bunlar reklam izlemeyle açılıyor. Tamam. Ha, büyük sandığı da açalım o zaman. Evet, reklam izleyerek de büyük paketten epik bir şey çıkmadı ya. Gerçi ama epik nadir çıkıyor o zaman. Şimdi burada on dört binimiz var. Tamam, on dört değil otuz binimiz var ama. Oo, güzel. Açılmayan bir şey aç. Aa, bir tane daha varmış. Açılmayan bir yer daha. Şimdi okey. on yedi bin oldu. Zaten yetmiyor artık. E, forge. Şimdi şunları bir forge edelim. Yapıştır. Devam. E, items'e gel bakalım bir. Şu miğferimizi yükseltme var. Bu miğferimiz e, yükseltelim. Zaten epic mi şeydi galiba. Şunu da upgrade edelim. Epikler gelse daha güzel olur ama epikler daha şey oluyor özellik olarak. Şimdi şu Agent'a bir girelim. Easy moddan bir başlayalım bakalım bir. Şimdi kardeş alevli bir şeyler var. School for diyor. Şu çekiç bir çekiç diyorum ya. Çekirge diyecektim. Tiger, kaplan. Hacı <laughs> damage diyor. Tamam gel. Şimdi şu bombalı bir şey var ama sanırsam o bombalar uzun zamandır oynamayınca bak bombalar mı iş yapıyordu yoksa sağdaki en sağdaki mi? O weapon diyor, atıcıyla alakalı. üç tane seçip dövüşe başladık. Bakalım. Ha bir dakika, oyun yapımcısı bunlara. Aa bir dakika. Continue diyor. Sundre kardeş harita gibi bir şey çıktın galiba, bu çıkış gibi bir şey. Tamam neyse. Buna küçültme geldi diye biliyordum. Güzel. Ha bir dakika, dondu.
D-pad'i küçültmem lazım ya. Ya da yerini kaydırabiliyorsam kaydırsam çok güzel olacak. Çünkü oynayamıyorum. Çok aşağıda kalıyor. Çünkü çoğu hareketi şöyle yapmaya çalışıyorum. Oo. Niye ben onu dibimdeyken attım? Hacı canı gitmiyor mu deminki round'a göre? Çok şey gibi. Ha bitti be. Güzel. Bu tek maç mıydı? Okey. Ee, iki maç daha var. üç de var. Easy mode üç saatte bir açılıyormuş. Tamam. Temi şimdi Forge'a bir gel. Forge'da birleştirmeler varmış. Onları bir birleştir. Bu bıçaktan da olması lazımdı ama ol, yokmuş. Yokmuş. Forge olmuyor. Şimdi antrenmana girmeden önce ayarlar nerede acaba? Ha, ayarlar sağ köşedeymiş. Custom, custom. Tamam, benim istediğim buydu. Buton size. Ha tamam. Burada Mobilis diye karakter şeyler var. Şimdi controller'ları ayarladık. Müzikler tamam. Medium ayarlarda oynuyorum galiba, quality. High, low. High'a almak istiyorum. Büyük ihtimal oyundan kapat aç yaptıracaktır. Ne medium'da oynuyorum acaba, ben onu anlamış değilim. Tamam. Bugün Agent bir trailerlardan devam edelim. Ee, bu videoluk öyle olsun. Bir sonraki bölüme şeyden devam eder. Şimdi e, sağlık veriyor. Ortadaki Skillful Legends kursun bombayı alalım. Ne olduğunu anlamadım. Ortadaki sanki daha havalı gibiydi. Skillful. E, ne diyorsun dostum? Savunma kırıcı var. E, weapon damage. Tamam. Damage. Damage. Damage'i bir tek anlıyorum. Damage yüzde altmış. Bomba damage yüzde otuz üç. Hmm, yüzde altmış alalım. Çünkü oyun gittikçe zorlaşacak gibi anlaşılan. Şu an altı yüz ve beş yüz. Bakalım ne kadar gidebileceğiz. Oha. Ee, bir daha oyunu kapat aç yaptırmadı ama. Ee, damage. Damage değil de ne diyecektim ya. Bu arada <laughs> tekme biraz aşağıda kalmış sanki. Ama D-pad biraz daha iyi oldu. Adamın kalkanı açılıyor ha.
Aha. Oo, adam fena vuruyor hacı. Oha bir dakika. Ulan gidiyoruz ya. Daha ikincideyiz ha. Süre bitti ya. Ağzını kıracağım ama. Ölmedik ama. Ama sağlam vuruyor. Burada bugün, bugün gidemeyecek gibiyiz anlaşılan. Ben niye buraya girdim ki? Neyse. Hacı bana mı uyuz geliyor bilmiyorum. Bu silahlar bu oyunda bir garip geliyor. Yani Shadow Fight ikiyi geçtim. Bu oyun daha garip gelmeye başladı. Oyun yapımcısı yeni bir oyun yaparken tam bu Shaders biraz normal de. Yani Shadow Fight üçü geçtim Arena. Arena ile üçün hiç alakası yok yani. Dövüş teknikleri çok farklı. Hacı kopyala yapıştır yap. İnsanlar bir yeni dövüş tekniğini daha mı öğrensin yani? Hep senin oyununu mu oynayacak yani adam? Yani hep senin oyununu oynuyor da yani hep aynı oyunu oynamıyor adam yani. Yani bir dakika kafam yandı ya. Cümle içerisinde kendimle çeliştim ve kendi kendi beynimi yaktım. Şimdi senin oyununu oynayacak ama adam gidiyor farklı bir oyun oynuyormuş gibisine yeni özellikler öğrenmek zorunda. Ve bu arada öldük. Zaten zaman bitiyordu. Ee, bunu free'yi geç. Reklam izlemeyeceğim. Yazıyı geç. Şimdi bu arada o da gitti. Default da gitti. Epic var. Ee, bunlar altın veriyor ve en sondaki Legendary gördüğünüz gibi anahtar veriyor. Bunlarla kapışmak, hadi buna da girelim. Kapışmak kolay değil gibi. Abi bir dakika. Healther. Damage artı on hacı niye ya? Bu şaka mısınız ya? Health alacağım ya. Ee, beş saniyelik bir şey çıkıyor. Everton. Skillful. Var ya deminkine göre daha saçma şeyler geliyor. Healther yüzde otuza arttırabiliriz. Ama işte saldırı düşük yani hacı. Hepsine girip deneyelim de saldırılarımız düşük. Aa, Sensei alevleri yaktı geliyor. Sensei boss olduğuna üç round gözüküyor gördüğünüz gibi. Aha. Belli bir şeyde bize yıldırım vuruyor. Lan uzun zamandır oynamadım da oyunun var ya. Bir garip geldi.
Güzel. Bir şey diyeceğim. Sensei'yi biz bilmiyorum özelliklerden dolayı mı bilmiyorum ama hallettik. Bu arada Yıldırım bize mi çakıyor, rakibe mi çakıyor? O da kafa karıştırıyor. Bir şey diyeceğim. Sensei Usta iyice kızmaya başladı. Bir round yendik diye. Ay ağzını kıracağım ama ya. İlk roundu biz nasıl yendik lan? Ya bir şey diyeyim mi? Hiç sanki oyunu unutmuşum gibi bir hal var bende. Ya da oyun bana çok garip geliyor. Çünkü uzun zamandır neredeyse bayağıdır oynamıyoruz. Aha, tam saldırı yapacağım sıra. Güzel vurdu. Güzel. Hadi be. Oho, adam denk getiriyor. Sensei denk getiriyor. Bu kadar da... Hadi be. Güzel bir silah olsa ben bu sensei'yi mahvedeceğim de. Sayıları hiç sevemedim bir türlü. Ama ben yere eğiliyorum, ağzını kırdım ya. Aha. Tamam. Yıldırım yıldırım niye demir bize vuruyordu galiba. Çünkü şu an yıldırım yok. Hadi be. Evet. Sensei Usta için son round. Bakalım beraberliği yakalayabilecek miyiz? Evet, Sensei bir vuruşunla. Ama ben vurmuştum. Hadi be, alevleri çık- çıkardığı anda tekme attı. Bizim özellikler aktif mi olmuyor? Ben mi? Bana mı? Aha. Güzel. Hadi be.
Yapma be, yapma. Hadi be, sınırdayız. Hadi be. Ya ağzını kırayım ya ama ya denk gelmedi yaptık mı hareketler. Geç hacı geç geç. Yapacak bir şey yok. Uğraştık ama olmadı. Son Legendary kaldı. Yani ucunda gittik. Damage forms ne bu? Bu bayağı bir şeye benziyor ama diğerlerine hiç bakmadım bile. Bu ne? Bomba. Damage artı on. Şunu da ha bir atıcı o galiba yüzde otuz dediğine göre. Christopher Form Auro o tamam. Damage weapon, damage weapon silah değil miydi? Atıcı mı o o zaman? beş, ama ilk beş saniye ise sıkıntı işte. Geç ortadakini. Kalıcı olarak kalsa Auro'yu iyiydi. Hayalete karşı. Legendary. Hadi bakalım. Aslında Legendary niye hayaleti koyuyorlar ki? Sensei usta olacaktı. Yok artık. Ya hacı ağzını kıracağım ama ya. Her seferinde garip garip şeylerle gelme. Ağzını kıracağım ama. Oğlum bak bu da spamlamaya başladı ya. Şu var ya kafa vuruşu demir bir gelseydi. Hacı hareketlerin az çok. Hadi be. Lan bayağı iyi gidiyorduk. Ağzını kırayım. Ağzını kırayım. Can doldurdu ya. Ağzını kıracağım ama ya. Ona niye sayıyorum? Benim canım daha çok ya. Ağzını kıracağım ama ya. Hacı hasarlar çok garip. Seçtiğimiz kartlar çok önemli de. İngilizce olması kötü. Hala adamlar bir oyuna Türkçe getirmedi ya. Tam beta testindesin hacı da. Getir. Bir de Türkçe getirmiyormuş var ya. Ne şey olur ama sanmıyorum. Çünkü hiçbir oyun İngilizce değil. Ama işte şeyde İngilizce olması sıkıntı.
Hadi be. Ay ağzını kıracağım senin daha. Oğlum nasıl arka arkaya iki tane atıyorsun ya? Spam spam yapıyor arka arkaya, sinir bozucu karakter. Şimdik. Al ağzını kırdım. Ama ve lakin olmuyor böyle bu. Bu küreye atmasa çok iyi olacak ya. Deminkine göre ölmüyoruz ama işte sıkıntı. Yani can basabiliyoruz ama süre yetmeyecek işte. Adam da can basıyor ha. Bak sürekli can basıyor. Yok hacı ya, yok, burada olacak iş değil bu. Çık. Bu çıkış değil mi bu ya? Çok sıkıntı burası. Ya Sensei'de bayağı yaklaştık ama şimdi tam son dövüşte var ya, elim bayağı ısınmıştı ama elim ısındığında da işte antrenman bitti. Yapacak hiçbir şey yok şu anda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.